Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersimizin 2. dönem 1. yazılı sorularını çözüyoruz. Sizlerin de bildiği gibi arkadaşlar sınavlarımız 1 Nisan tarihinde başlayacak. Daha erken ya da daha ileri tarihlerde olabilir. Her videomda da söylediğim gibi arkadaşlar sözel derslere özellikle klasik sorulardan hazırlanmanızı tavsiye ederim. Çünkü klasik soruları çözerken hem de sınava hazırlanmış oluyorsunuz. Ben de bugünkü sorularımda daha çok klasik ağırlıklı gittim. Bir iki tane ya da bir tane olması lazım test sorusu var. O yüzden sizleri tam olarak yazılıya hazırlamış olacağız. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Her zaman karanlık değil gece. Pardon, önce aşağıya okumalıyız. Yukarıda verilen şiirin teması nedir demiş bize ilk sorumuz. Şöyle temanın altını çizelim biz zaten kırmızıyla. Her zaman karanlık değil gece, kendimde denemişim ben. Kulak ver dinle. Her acının sonunda bir pencere vardır. Aydınlık bir pencere. Şuradan zaten her şey çıkar arkadaşlar. Her acının sonunda bir pencere vardır. Aydınlık bir pencere. Şimdi acının sonundaki aydınlık pencereyi görebiliyorsa şairimiz yaşama sevinci vardır arkadaşlar. S yazalım kısaltma olarak. Yaşama sevinci vardır. Her zaman karanlık değil gece derken bir umut beslemiş aslında. Buradan da umutu görüyoruz arkadaşlar. Zaten şurada da umutu görebilirim. Her acının sonunda bir pencere vardır. Yani bir pencere olduğunu görebiliyorsa umutlu bir insandır zaten. O yüzden şiirimizin teması da yaşama sevinci ve umut olacak. Hemen diğer soruma geçiyorum. Diğer sorum, aşağıda özellikleri belirtilen ilk romanlarımızın adını ve yazarını belirtiniz. Şimdi zaten edebiyatımızdaki ilkleri biz ezberlemeliydik. İlk yerli romanı şöyle hiç söylemeden direkt işaretleyeyim ben en önemlilerini arkadaşlar. Aslında hepsi önemli zaten ama şu dördünü özellikle bilmenizi tavsiye ederim. Sorularda karşınıza gelecek olan dört tane bu en önemlileri vardır. Tabii ki ilk köy romanı da sorulur. Fakat yine de biraz istisnadır ama yine de sorular arkadaşlar. Onu da hatta şöyle morla çizelim. Bir farkı olsun. Şimdi hemen ilk yerli romanı söyleyelim. İlk yerli roman neydi arkadaşlar? Sizler de zaten biliyorsunuz. İlk yerli roman denememiz Şemsettin Sami'nin Taşşuku Talat ve Fitnat romanıydı. Bunu zaten ezbereydik. Neydi? Şemsettin Sami'nin Taşşuku Talat ve Fitnat romanıydı. Bunu zaten ezbereyiz. Şimdi ilk köy romanı. İlk köy romanı arkadaşlar Karabibik olduğunu biliyorduk. Fakat Karabibik'in yazarı kimdi arkadaşlar? Nabizade Nazım'ın Karabibik romanıydı. Yani Nabizade Nazım olacak yazarımız da. İlk köy romanımız da Karabibik. Şimdi ilk psikolojik roman. Bilmemiz gereken en önemli romanlardan biri de bu arkadaşlar. Zaten ismine böyle çok çok önceden beri hakimiz. Eylül romanı arkadaşlar kitabımızın ismi. Yazarımız kimdi? Mehmet Rauf'tu. Mehmet Rauf'un Eylül kitabıydı. Bunları okumanızı öneririm arkadaşlar. Hepsi de gayet güzel romanlar. Hemen diğerini okuyorum. İlk psikolojik romanı da söyledik. Mehmet Rauf'un Eylül romanıydı. İlk tarihi roman kimindi arkadaşlar? Namık Kemal'indi. İsmi neydi peki? Cezmi'ydi arkadaşlar.
Bunu hatta yazalım şöyle Cezmi'yi. Namık Kemal'in Cezmi romanıydı. İlk realist roman. İlk realist roman kimindi arkadaşlar? Recaizade Mahmut Ekrem'indi. Peki adı neydi? Çok garip gelecek. Araba Sevdası'ydı zaten. Bunları ezbereyiz. Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'indi. Bu da ilk realist romanımızdı arkadaşlar. Böyle söylemiş olduk. Bunları dediğim gibi mutlaka ezberlemelisiniz. Karşınıza çıkacaktır. Hemen diğer soruma geçiyorum. Diğer sorum, aşağıda verilen metinlerin hangi bakış açısıyla yazıldıklarını belirtiniz. Şimdi arkadaşlar bunların hikaye olduğunu varsayıyorum. Neydi? 3 tane bakış açımız vardı. 1. Kahraman, 2. Gözlemci, 3 ise neydi arkadaşlar? İlahi, tanrısal, hakim bakış açısıydı. Zaten 3 tane bakış açımız vardı. Seçmek çok da zor olmayacak. Hemen burada 2 tane var arkadaşlar. Fakat sığmadığı için farklı farklı, daha net görmeniz için farklı farklı sayfalarını yerleştirdim. Slaytımızı öyle hazırladım. Şimdi ilkini okuyorum. Erdem arkasına bakmadan yürüyordu. Sinirliydi. Belli ki onu kızdırmışlardı. Öfkesi her halinden belli oluyordu. Eliyle garip işaretler yaparak hızlı hızlı yürüyor. Bir yandan da eve gidince neler yapacaklarının bir bir planını yapıyordu. İntikamını mutlaka almalıydı. Bu yapılanlar asla onların yanında kalmamalıydı. İlk olarak Ahmet'e nasıl bir ceza verebileceğini düşündü. Mutlaka işe Ahmet'ten başlamalı diyordu içinden. Şimdi bunu zaten kahraman bakış açısıyla, yani olayı yaşayan kişinin anlatmadığını okurken anladık. Birinci kişinin ağzından yazılmamış bir roman zaten bu. Belli oluyor. Şimdi arkadaşlar ilahi mi yoksa gözlemci mi olduğunu nereden anlayacağız? Şimdi aradaki fark neydi? İlahi bakış açısı olayı yaşayan kişinin, yani kahramanın iç duygularına, zihninden, kalbinden ne geçirdiğine kadar her şeyi biliyordu. Yani hikayeyi o yönetiyordu, olayı o yönetiyordu bir nevi. Burada da zaten bize kopyayı nereden vermiş arkadaşlar? Sinirli olduğunu mesela bize burada göstermiş. Sonra ilk olarak Ahmet'e nasıl bir ceza verebileceğini düşündü. Düşüncesini bildiğine göre bu ilahi bakış açısıyla, hakim bakış açısıyla yazılmıştır diyebiliriz. Mutlaka işe Ahmet'ten başlamalı diyordu içinden. Buradaki kelime de bize zaten ilahi, yani tanrısal, hakim bakış açısıyla zaten 3 ismi var, yazıldığını bizlere gösteriyor. Gayet kolay bir soruydu. Hatta şöyle yazalım. İlahi bakış açısı yazalım. Tamam. Şimdi diğerine geçiyorum hemen. Diğer sorumuzda, evet, diğer metnimiz de bu. Babamın bugünlerde eve geleceğini biliyordum. Aslında bu zaten kopyayı bize başlardan vermiş arkadaşlar. Biliyordum dediği için zaten bunu aslında yaşayan kahraman, o olayı yaşayan kişinin anlattığını biliyorum ama yine de devamını okuyalım. Çünkü ne zaman gelecek olsa birkaç gün öncesinden telefon eder, bir ihtiyacımızın olup olmadığını sorardı. Yine öyle yaptı. Dün aradı ve bir ihtiyacımızın olup olmadığını sordu. Ben de tatile girdiğimiz için bir bisiklet istedim.
Ertesi gün bütün gün evin arkasındaki tepenin üzerinde gezinip durdum. Gezindim durdum. Çünkü bu tepeden köyün tamamını görmek mümkün. Şimdi arkadaşlar bunu zaten olayı yaşayan kahramanımız anlatmış bizlere. O yüzden bu da kahraman bakış açısıyla yazılmış diyebilirim. Şöyle kahraman yazalım. Bu da arkadaşlar kahraman bakış açısıyla yazılmış bir hikaye, bir metin diyelim. Yanlış yazdık. Hemen diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilen boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. Şimdi doldurup geçmeyelim, biraz da açıklayalım. Hikayeler nokta nokta ve nokta nokta hikayesi olmak üzere ikiye ayrılır demişim. Hikayeler arkadaşlar nasıl ikiye ayrılıyordu? 1. Olay hikayesi, 2. Durum hikayesiydi. Olay hikayesi neydi? Hemen açıklayalım. Olay hikayesi arkadaşlar bir olayı ele alıyordu. Düğüm çözüm yapısıyla anlatıp bir sonuca bağlıyordu. Buna da işte olay hikayesi diyorduk. Sonra durum hikayesi vardı. Durum hikayesi neydi? İşte bir olayı değil de günlük yaşamın herhangi bir kesitini ele alıyordu. Buna da durum hikayesi diyorduk. Bunu açıklamış olduk zaten. Durum ve olay hikayesi arkadaşlar, unutmuyoruz. Durum ve olay hikayesi. Şimdi diğeri Mesnevilerin nazım birimi. Zaten bu çok basit bir soruymuş arkadaşlar. Beyit'ti. Bunu biz biliyorduk zaten. Mesnevilerin nazım birimi beyittir. Edebiyatımızdaki ilk hikaye kitabının nokta nokta adlı eseridir. Şimdi arkadaşlar burada bence zaten hem yazarı istemiş hem de kitabın ismini istemiş. İlk hikaye örneği kimindi arkadaşlar? Ahmet Mithat Efendi'nin de ve adı neydi? Letaifi Rivayat'tı arkadaşlar. Edebiyatımızdaki ilk hikaye kitabı Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayat adlı eseridir. Bu da zaten edebiyatımızın ilklerindendir. Bunu da bilmeliydik. Yine birkaç tane daha şey söyleyeyim arkadaşlar. Batılı anlamdaki ilk hikaye denemesi de Küçük Şeylerdi ve Sami Paşazade Sezai tarafından yazılmıştı. Bunu da bilmeliyiz yine. İşte ilk yerli roman denemesini zaten söylemiştik. Şemsettin Sami'nin Taşuku Talat ve Fitnat'tı. İşte ilk realist romanı vesaire, bunları zaten bilmelisiniz. Ama burada söylediğim neydi arkadaşlar? Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayat'tı ilk hikaye örneği. Batılı anlamdaki ilk hikaye denemesi de arkadaşlar Küçük Şeyler Sami Paşazade Sezai'nin de. Bunu mutlaka bilmelisiniz. Hemen diğer soruma geçiyorum. İslamiyet öncesi Türk destanlarından 5 tanesinin adını ve kime ait olduğunu yazınız. Şimdi arkadaşlar 5 tane söyleyelim. Alper Tunga destanı vardı. İşte Türk-İran savaşlarında Alper Tunga'nın yiğitliklerini anlatıyordu bizlere. Sonra şu destanı vardı arkadaşlar. İskender ile işte Türkler arasındaki savaşı, işte Türk halkının şunun kahramanlıklarını anlatıyordu. Türk Hakan'ı şunun kahramanlıklarını anlatıyordu bizlere. Sonra işte Oğuz Kağan destanı vardı. İşte Hun hükümdarı Mete'nin Orta Asya'da Türk birliğini nasıl kurduğunu vesaire anlatıyordu. 3 oldu sanırım.
Sonra arkadaşlar ne vardı yine? Bozkurt Destanı vardı. Ergenekon Destanı vardı. İşte Bozkurt Destanı neydi? Göktürklerin dişi bir kurttan türeyişini anlatıyordu. İşte Ergenekon Destanı neydi? Bir savaşta yenilen ve Ergenekon'a kaçan Türklerin orada işte 400 yıl vesaire gibi bir süre yaşadığını, işte kalarak orada yaşadığını ve çoğalmasını, güçlenmesini işte ve bir demir alıp dağı eritip işte vatanlarına geri dönüşlerini vesaire anlatıyordu. Burada zaten en önemlisi bence Ergenekon Destanı neydi arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Bir savaşta yenilen ve Ergenekon'a kaçan işte Türklerin orada yaklaşık 400 yıl olması lazım. 400 yıl kadar bir süre kalıp orada güçlenmesini, işte çoğalmasını vesaire anlatıyordu ve sonrasında işte bir demir dağı eritip işte vatanlarına geri döndüğünü vesaire anlatıyordu bizlere. Bunu da böyle 5 tane söylemiş olduk. Hemen hızlıca diğer soruma geçiyorum. Testteki arkadaşlar sınavımızdaki tek klasik, tek test sorumuz, tek çoktan seçmeli sorumuz bu arkadaşlar. Hemen okuyorum. Mısralardan hareketle bu şiir aşağıdaki şairlerden hangisinin olabilir? Ne atom bombası ne Londra konferansı, bir elinde cımbız bir elinde ayna, umrunda mı dünya? Zaten bunu arkadaşlar hepimiz artık biliyoruz. Orhan Veli Kanık'ındı. Zaten şıklarımızda da varmış. Hemen işaretleyip geçelim. Orhan Veli Kanık'ın bu şiiriydi arkadaşlar. Bunları da yine ezberlemiştik, biliyorduk. Diğer sorumuz Türk Edebiyatı'nın dönemlerini yazınız demişim. Zaten burada cevapları da vermişim arkadaşlar. Neymiş birincisi? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. 3'e ayırıyorduk zaten. Farklı farklı renklerde yazdım sizler için. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisine gelişen Türk Edebiyatı, Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı. Sadece yazmakla kalmayalım. Biraz da açıklayalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi neydi açıklayacak olursak işte nasıl bilgiler verebilirdik? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın işte ikiye ayrıldığını, sözlü edebiyat dönemi ve yazılı edebiyat dönemi olduğunu, işte sözlü edebiyat dönemindeki işte Göktürk yazıtlarına kadar olan dönem olduğunu vesaire bilmeliydik. Yazılı edebiyat döneminde Göktürk yazıtlar sonrası, yani aslında bunu ikiye ayıranın Göktürk yazıtları olduğunu bilmeliydik. Sonra İslamiyet etkisine gelişen Türk Edebiyatı'na geçelim. Zaten İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı sorularda sadece sözlü ve yazılı olarak geçer ve Göktürk yazıtlarını bilmelisiniz burada. Diğeri de İslamiyet etkisine gelişen Türk Edebiyatı. Bunu da ikiye ayırıyorduk arkadaşlar. Klasik Türk Edebiyatı, diğer bir adıyla Divan Edebiyatı, diğeri de Halk Edebiyatıydı. Divan Edebiyatı'na, yani klasik Türk Edebiyatı'na örnek verecek olursam, yani özelliklerini söyleyecek olursam, Arapça, Farsça kelimelerimiz çoktu, işte söz sanatları çoktu, gelenekler vardı. Ondan sonra başlıca nazım biçimleri vardı, işte gazel, mesnevi, kaside, şarkı ve benzeri gibi. İşte Divan edebiyatında daha çok şiir vardı. Düz yazı hep ikinci plandaydı vesaireydi. Bunları bilsek yeter zaten. Halk edebiyatı vardı. Hala şu an İslamiyet etkisine gelişen Türk edebiyatını anlatıyorum. İkiye ayırmıştık. Divan edebiyatı, halk edebiyatı. Divan edebiyatını anlattım. Şimdi halk edebiyatı. Halk edebiyatı da üçe ayrılıyordu. Kendi içinde anonim halk edebiyatı, aşık edebiyatı, dini, tasavvufi Türk edebiyatı. Bunları bilseniz yeter zaten. Ama bence İslamiyet öncesi Türk edebiyatından daha çok soru geliyor. Nasıl sorular geliyor? Yazılı ve sözlü dönemdeki Göktürk yazıtları. İşte o kesin soruluyor arkadaşlar. İkiye ayıran kısmı. Sonra diğerine geçelim. Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı. Şimdi Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı derken Osmanlı dönemi ve Osmanlı'da batılaşmanın resmi olarak Tanzimat Fermanı ile başladığını bilmeliydik. Dönemleri de neydi? Tanzimat dönemi, Servet-i Fünun dönemi, Fecraati dönemi, Milli Edebiyat dönemi ve Cumhuriyet dönemi olarak 5'e ayırıyorduk bunu. Bundan çok fazla soru gelmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve İslamiyet etkisine geçen Türk Edebiyatı'na daha çok soru gelir. Özellikle İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndaki Göktürkleri mutlaka bilmelisiniz. Şöyle yıldızlayalım Göktürkleri. Mutlaka ezberlemelisiniz arkadaşlar. Hemen diğer soruma geçiyorum. Şöyle küçülteyim. Diğer sorum arkadaşlar bana şiirin türlerini yazarak açıklayınız demiş. Şimdi ilk olarak yazdım zaten buraya sizler için cevapları. Lirik şiir demiş. İşte içten gelen heyecanları, coşkuları, aşkı vesaire anlatan şiir türüydü. Örnek verecek olursak da Çocukluğum, Ziya Osman Saba'nın yazmış olduğu Çocukluğum diye bir şiir vardı. Onu örnek verebiliriz. Pastoral şiir neydi arkadaşlar? Pastoralde işte doğal güzellikleri anlatan, orman, işte dağ, köy vesaire gibi anlatan şeydi. Buna da örnek verecek olursam Şükrü Enis Regü'nün Kar Yağmış diye bir şiiri vardı. Ona da pastoral şiir diyebiliriz. Sonra didaktik şiir vardı arkadaşlar. Didaktik şiirde işte belli bir düşünceyi aşılamak için, öğüt vermek için, işte ahlaki bir ders çıkarmak için yazılan öğretici nitelikteki şiir türüydü. Zaten bunu biliyorduk. Didaktik şiir için bizim için önemliydi. Sonra epik şiir var. İşte konusu savaş, kahramanlık, yiğitlik, işte yurt sevgisi vesaire olan daha çok tarihsel bir olayı coşkuyla anlatan şiir türüne biz epik şiir diyorduk. Sonra satirik vardı. Satirik neydi arkadaşlar? Kişilerin ve toplumun işte bozuk ve yanlış yönlerini eleştiren şiiriydi. Yani satireye direkt şöyle hatta eleştiri diyebiliriz arkadaşlar. Kesinlikle satirik dediğimizde eleştiri aklınıza gelsin. Sonra dramatik vardı. Zaten toplumdaki acıklı olayları işte dile getiren şiir türüne de dramatik şiir diyorduk. Bunu da böyle bilsek yeter. Burada en önemlileri hangileri? Ben yine onları sizlere işaretleyeyim. Lirik önemli arkadaşlar. İşte satirik şiir bizim için önemlidir. Pastoral şiir önemlidir. Bunları bilsek sanırım yeterli olur diye düşünüyorum.
Diğer arkadaşlar aşağıda verilen kelimeleri açıklayınız demişim. Hemen açıklayalım bizler de. Kelimeleri yine vermiş. Lehçe, şive, ağız, argo ve jargon diyorum arkadaşlar. Lehçe neydi? İşte bir dilin tarih içerisinde bilinmeyen bir dönemde olup işte kendine ayrılmış olup farklılıklar gösteren kollarına deniyordu. Çavuşça ve Yakutça diyorduk. İkiye ayırıyorduk. Sonra şive demiş arkadaşlar bana. Şive neydi? İşte bir dilin bilinen tarihi şeyleri, seyri içinde kendinden ayrılmış olup bazı farklılıklar gösteren büyük farklılıklardı hatta bunlar arkadaşlar. Sonra ağız demişim arkadaşlar. Ağız neydi? Bu da bir şive içerisinde var olan söyleyiş farklılıklarına diyorduk. Ağız diyorduk buna. Argo neydi? İşte bir dil içinde belli bir grubun sözcüklere yeni anlamlar vererek kullanmasıyla oluşan konuşma şekliydi bu da. Argo da buna deniyordu. Jargon vardı arkadaşlar. İşte aynı meslek veya topluluktaki insanların ortak dilden ayrı olarak kullandıkları özel dil veya söz diyebilirim aslında buna. Bu kadardı arkadaşlar. Evet, bu son sorumuzdu. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarım daha farklı dersleri istiyorsanız yorumlar kısmında bunu bana belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.